Hayır ya. Hayır hayır ya. Ben yoruldum hayat dırırıtıt. Hadi bakalım.
Serdar böyle vurma ne olursun. Serdar her şeyi yaparım ne olursun. Serdar ben insan değilim ben sıkmıyor. Oğlum tecavüz ediyorum. Lan Serdar yeter yeter yeter. Bana kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Bana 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 bana.
Neye gülüyorsunuz şu an? Şarkıya mı güldünüz hepiniz?
Canım don
Niye ki? Ne var ki şarkıda? Bu sözlerin nereden olduğunu... Sözleri duymadım ki.
Serdar böyle vurma ne olursun. Serdar her şeyi yaparım ne olursun. Serdar ben insan değilim ben sıkmıyor. Oğlum tecavüz ediyorum. Lan Serdar yeter yeter yeter. Bana Ya yeter çıkar.
Anlaşılmıyor ki, siz ne anladınız?
Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Bana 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 bana.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Canım dondurma çekiyor ama asla bulamıyorum.
Ananı sikim hayat. Bizde dolap bile yok.
Nasıl yani?
Ee, çök.
<laughs>
Ne oldu? Vermeyecek. Ha, vermeyecek biliyorum. Vermeyecek.
Ya bu ne biçim edit ya?
Vermeyecek abi. Ver.
Gerçi bu çocuğun editleri çok iyi, şimdi laf etmeyeyim de.
Çıkamazsın. Çıkamazsın. Kimse. Çıkamazsın. Oğlum adam bak ya.
<laughs>
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
La sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım.
Ya yok artık. Böyle olanlar artı bir.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah sana şükürler olsun.
Fenerbahçe. Mesut Özil. Dakika yetmiş beş.
Merhaba. Ne var sen? Sağ ol.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Yok oğlum. Yık lan. Ne lan on bin o on bin on beş bin lira mı? Yok oğlum gel lan buraya.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Isn't it obvious? That's Optimus Prime's butthole.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la casa in campo.
Ya, travma ya.
Eh?
Aa! Selamlar olsun buradan. İyi çıkmış ama. <laughs> İki günlük flört.
Birbirinden habersiz. Ayrı ayrı.
Ay.
Neyse ya şunu
Neyse beş bölüm izlediysen gene iyi.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Ben fatura ödeyeceğim.
Vasatın üstü.
Ben bakarım dur. Yemek geldi herhalde. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Abi yeter.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Ya bu ne ya? Bu sapık biraz. Beyinsiz yazmış biri de. Umarım bana değildir, adamadır değil mi? Adam. Eğer bensem ban.
哇，他会劳劳背。
Oy salakçık.
Oh, you see this guy? See this guy?
Dayı düşeceksin. Dayı.
Number one bullshit guy. He do the wee woo wee.
Evet.
Şey, ne?
Evet.
Evet mi?
Ya evet dinliyorum anlamında evet ya.
Ya chat, ben sana ne soracaktım biliyor musun?
Ne soracaktın?
Chat'ime herkes gelip diyor ki e, Anna Deniz evet dedi diyor.
Ya...
Ben de diyecektim ki e, evet demişsin, neye evet dedin diyecektim. Sen de evet diye açtın. Yani
Hayır dinle. Dinle.
hayır.
<laughs> Dinle.
Hayır, şu an çok kötüyüm.
Az önce yanlışlıkla, ya daha doğrusu yayından önce ayarlama yapmayı unutmuşum.
Ha,
Yayın kısmına bir girdim. Senin kameranın içi boş duruyor hala orada. <laughs> Çerçeven.
çok özledin değil mi beni?
Hayır sonra aga be Vales'i üç evetle uğurluyoruz deyip kameranı sildim.
Kıyamadın. Üç evet. Bir evet değil, bir de üç evet.
Hayır. üç evet derken.
Daha arkadaşlar.
<laughs> Hemen gidip sana yetiştirmişler tabii ki ama bu doğru değil.
Doğru. Çünkü telefonu evet diye açtım.
Ay işte insan yormak istedikten sonra gerçekten her şeyi yorabiliyormuş. Delirdim.
Ben de delirdim.
Ne yani biz yalancı mıyız? Yalancısınız evet. Ya of Valesing ya.
Hayır, yalancı değiller.
Ya Valesing ya bıktım artık, herkes bana yenga yenga yazıp duruyor ya.
Ne yazıyorlar?
Ne olur artık bu duruma bir el at.
E bana da enişte yazıyorlar. Sen ne yaz?
Tam yazmayın. Attım.
Arkadaşlar. E, enişte yazıyorlar şu an daha çok.
Tam işte. Yenga yazıyorlar bana da.
Sana yenge mi yazıyorlar?
Evet.
Şey arkadaşlar.
Lütfen bak şu an seni hoparlöre veriyorum, mikrofona veriyorum, yakınlaştırıyorum. Zaten hoparlör değilim de açıklama yap.
Arkadaşlar yazmayın.
Teşekkür ederim. Çok mantıklı bir açıklamaydı. <laughs> Neyse, müsaaden varsa, müsaaden varsa yayınıma dönebilir miyim?
Ne var ki? Dönebilirsin. İzin vermiyor ama dönebilirsin.
İzin vermiyorsun.
Aha.
Peki.
Hadi.
Tamam. Hadi.
Hadi hadi yayınını yap.
Tövbe yarabbim. Neyse hadi.
Eve ekmek lazım.
Ya Vales saçmalama, hadi görüşürüz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Abart.
Suratıma kapattı bir de ya.
What has one hundred forty-eight teeth and holding back a monster? What? My zipper.
I am fucking crazy.
Don't need it.
Ready, boy?
Crazy.
Don't need it.
Ready, boy?
Oha, nasıl yani?
Yetiştim. Hadi Bir simit vermeden olur mu?
Nasıl yani?
Hadi bismillah.
Abi biz aynı dünyada mıyız ya? Dünyada bunlar yaşanıyor mu gerçekten ya? İnanamıyorum şu an. Aga ne oluyor aga harbiden?
Bunu okur musun? Okurum. Zürafa, ayı.
Ya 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 birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen ah, sen salaksın. Ya. Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın. Sen salaksın. Sen malsın. Ya.
Prime two point zero Karambit.
Oy.
Sedat Peker arıyor dede.
Ver lan şunu.
Ver lan şunu.
Karıştırın ortalığı çakal.
<laughs> Dedi amca ya.
İnanılmaz şanslıyım yani. Harbiden.
Bir şey söyleyeyim. Oğlum seni çok seviyor. Bir saniye çağırıyorum. Ali! Gel bak Taner Taner.
Ali gel, annem bana verecek. Ali gel.
Ben şok.
Minibüsteki pembe saçlı kız karnıma törpü batırınca benim... Niye karnına törpü batırsın ki sarı pembe saçlı kız?
Allah belanı vermesin. Ödümü kopardın.
Of çok korktum ya.
Rezil oldum beş kişinin arasında.
Ha, öyle değil. <laughs>
Kadın varsa Kemal korkuyor. Ellerim gidiyor. Ellerim gidiyor Kemal. Kemal ne olur. Kemal ellerim gidiyor Kemal. Kemal ellerim
Uçacak değil mi? Uçacak değil mi? Uçuyor. Yok.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem?
Allah'ım yarabbim.
Ve amına kodum.
Ya ama ya sınıftaki o ne bir- ya çirkin bir tabir. Daha düzgün bir şekilde tabir olabilir bence. Bak bir şey demiyorum artık ama tabiri daha düzgün olabilir sadece. Artık evet açık bir insanım. Daha açık bir insanım. Böyle şakalara karşı.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Tarafı bırak X Kral T R gel kardeşim şuraya.
Ya ben dolar görünce benim niye aklıma abuk sabuk şeyler geliyor ya. Yeter artık. Benim psikolojimi <laughs> gerçekten içine sıçtılar ya. Ya gerçekten psikolojimi içine sıçtılar ya.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak Nijer dön karambole haydi abicim bak Ruş çekiyor. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
How about without
Oha, bu ne?
I am so obsessed. I want to chop your body.
Muslim like you. Another Arab gay.
I'm a Muslim like you.
Wallahi العظيم you are gay.
<laughs>
Wallahi you are gay. Wallahi you are gay.
We do not care.
Nasıl yani? Niye üç nokta koyuyorsunuz?
Ne alaka? Hepiniz bir anda bunu nasıl yapmaya karar verdiniz? Kimin aklından çıktı bu? Vales mi demiş? Nasıl harbiden bunu örgütlediniz ya? İnanamıyorum size. Vales'in chatine de soru işareti gitsin buradan. Vales'in chatine dedim, benim chatime değil. Ya. Ya niye kalp? Çünkü why not, haklısınız. Bunda mı Vales dedi? Ay teşekkür